Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün etli nohutlu sıyırma yemek tarifi yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Bir tane böyle kabağımız var. Bu da parçasıdır, böyle kırıldı. Çok güzel bir kabak. Dün sağ olsun oğlum bize getirdi. Sörtme yemeği yapacağım Allah izin verirse. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle bunu soyacağım şimdi. Böyle soydum. Bunu hepsi böyle doğrayacağım, hazırlayacağım şimdi. Ben kabağımı böyle hepsi doğradım. Yarım doğradım. Bu yarımı da doğrayıp kaldıracağım, dolaba alacağım. Bunun hepsi çok geldi. İki baş soğan hazırladım. İki kapya biberi, iki yeşil biber, dört tane domates. Hepsi bunları doğrayacağım şimdi. Birkaç diş sarımsak. Bismillahirrahmanirrahim.
Sebzelerimi hepsi doğrayıp hazırlayacağım şimdi. Malzemelerimi hepsi böyle hazırladım. Şimdi ocağa geçelim. Ekledim. Etimi önce ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Etimi kavuracağım şimdi. Ben soğanı sarımsaklı ekleyelim. Pişmeye bırak, biber ekleyelim. Biberimiz de pişsin. Biberimiz pişti. Şimdi kabak ekleyelim. Yani bu kabak şart değil. Başka kabak da aynı o lezzeti veriyor. Pişmeye bırakıyorum bunu. Domates ekleyelim. Böyle kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Biraz domates salçası, biber salçası karışık ekleyelim. Biraz baharat ekleyelim. Pul biber, toz biber, tuz, karabiber. Böyle kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Böyle yarım bardak nohut ben haşlamıştım, ekleyelim. Böyle 2 kaşık su ekleyeceğim, fazla değil. Biraz limon ekleyelim.
Böyle pişmeye bırakıyorum. Yemeğimiz de hazır. Ama çok lezzetli böyle bir yemek, değişik bir yemektir. Çok da lezzetli oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.